Ankara Televizyonu'nun sizler için hazırladığı Türk Sanat Müziği'nin Ayın Konseri programına hoş geldiniz.
Ben Karadeniz Ordu doğumluyum. Babam Kafkasya'dan, Gümüşhane üzerinden Ordu'ya yerleşmiş.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bir Yeditepe'den programında daha birlikteyiz sizlerle. Ve bu programı gerçekleştiren tüm yayın ekibi adına hepinize saygılar ve sevgiler sunarak başlıyoruz programımıza.
Lise bittiği yıllarda T R T kurumuna girdim. T R T kuruldu. T R T'ye geniş bir yayın ordusu alacaklardı. Onun ilanı verildi. İşte ben de girdim. O kazanan bin iki yüz kişiden biriyim ve Ankara Radyosu'nda prodüktör spiker olarak göreve başladım.
Kazım Nami Erdölen. Sen nazla gezerken güzelim, güller içinde. Ben şiir okusam hüsnüne, bülbüller içinde. Bülent Ersoy'u izliyoruz.
Sonra yıllar geçti, televizyon başladı. Televizyon başladığında sunuculuk yapmaya başladım.
Ve sevgili seyirciler, programımızın son bölümünde sıra. Şimdi izleyiciniz sanatçı Emel Sayın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İstanbul Televizyon Program Müdürü oldum. İstanbul Televizyon Müdürlüğü yaptım. Bölge Müdür Yardımcılığı yaptım ve oradan bu görevden emekli oldum.
Bayramın son akşamında program sunucularınız işte yine bir aradayız. Yine sevgiler, saygılar sunuyoruz hepinize.
Kamera karşısında olmak rahat olduğum, pek çoğunun da takdir ettiği gibi başardığım bir olay. Ekran önünde olmak, biraz ünlü olmak, popüler olmak bazı dönemlerde çok önde. Ben mesela bir on on iki yıl çok çok popülerdim. Bu zaman geçince artık sokakta kimse dönüp sizden imza istemeyince, resim çektirmek istemeyince perişan olmaya gerek yok.
Bugün şans yolunda yürüyecek olan bütün bütün e, seyircilerimiz bakın ne kazanacaklar bizden.
T R T kurumunun teknik ekibinin ve yapımcının, yönetmenin düşüncesi olan bir yarışmaydı.
Gönen Çelik'in sabasından özel çantası.
Ben sunduğum için benimle özdeşleşti.
Evet, altmış iki.
Çok da kolay bir şeydi o. Ama sunucuya çok bağlı bir olay. Mesela yakalandığı zaman bir, bir soru sorup olayı devam ettirmek söz konusu. Sorular hazırlanmıyordu. O anda ben, benim kafamın içinden geçen bir soru oluyordu.
Aa, harika dikiş makinesi kazandınız. Soğuk ve karlar altındaki İstanbul'dan sımsıcak bir merhaba Pazar doksan ikiden.
T R T kurumunda ben hep eğlence müzik programı sundum.
Sevgi denince sevgi geneldedir. Tabii ki bunun içine hayvanları da katmadan olmaz.
Sevgili seyirciler, şimdi bestekarımız Refik Fersan'ın Musahabat-ı Musiki yani müzik sohbeti adını taşıyan Rast Metalini bu bayram şakamıza katılan bütün sanatçılara en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bir sunucunun, bir spikerin silahları kaşı gözü boyu değil, Sesi ve sesi kullanışı, dili iyi kullanışı, e, beynini çalıştırması.
Ben T R T'nin eski kuşağıyım, onu temsil ediyorum. O son dönemin en yetenekli sunucularından biri.
Ben her şeyi annemin babanın imkanlarıyla bir yere geldim ama ekran, ekran ismimi T R T kurumuna borçluyum. Önemli bir kurum. O T R T'ci olmaktan, T R T'li olmaktan hep övündüm, hala da övünüyorum.
Hepimizden hepinize, ekran başındaki bütün seyircilerimize ve birlikte olduğumuz Arı Stüdyosu'nu hınca hınç dolduran bütün konuklarımıza her zaman olduğu gibi sevgiyle dopdolu saygılar.